Çorum Valisi Ahmet Kara, Çorum'da görev yapan 13 ilçenin kaymakamlarıyla istişarede bulunmak üzere bir araya geldi. Valilik toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Sungurlu, Hattuşa, Osmancık, Oğuzlar, Kargı, İskilip, Mecidözü, Bayat, Laçin, Uğurludağ, Ortaköy, Alaca, Dodurga ilçelerinin kaymakamları ile bir araya gelen Vali Ahmet Kara, kanun gereği yılda en az bir kez olmak üzere kaymakamlar ile istişare toplantısı yapılmasının zorunlu olduğunu kaydederek, kendilerinin yılda birkaç defa ilçe kaymakamları ile bir araya gelerek ilçelerin istek ve şikayetlerini dinlediklerini, sorunların çözümü noktasında istişare içinde ortak hareket ettiklerini dile getirdi.
Ama çünkü kaymakamlarımızla biz aynı ailedeniz. Dolayısıyla zaman zaman ilimizin, ilçelerimizin sorunlarını beraber görüşüyoruz. Ama İl İdaresi Kanunu asgari yılda bir defa kaymakamlarla toplantı öngörüyor. Ben de 1,5 ay oluyor biliyorsunuz göreve başlayalı. İlk toplantımızı kaymakam arkadaşlarımla, meslektaşlarımla ilk toplantımızı bugün yapacağız. İlçelerimizin, ilimizin sorunlarını beraber konuşacağız. Kendi sorunlarımızı konuşacağız. Mesele bundan ibaret. Hepinize teşekkür ediyorum.